Evet arkadaşlar, Beykoz Belediyesi yine yaptı yapacağını. Vatandaştan emniyeti ve
Başkanların hiçbiri burada yok. Başkanların.
büyük başlar şu an yatıyor. Büyük başlar şu an keyfinde. Seçimde o istemeye gelecekler. Bu videoyu ben çekiyorum.
Seçimde gelecekler, alacaklar babayı.
Aynen. Erkan'ın başkanı da orada. Hem Covid var, hem oruç var, hem yıkım var. Murat Aydın. Murat Aydın. Murat Aydın. Bu yaptıklarını unutma Murat Aydın. Hanifi Dilmaz.
Muhtarım.
Bunları unutmayın.
Muhtarım, yapılan yer yıkıldı muhtarım.
İşte vatandaşın tepkisi.
Arkadaş biliyor.
Ben de bir AK Partili olarak bunları çekiyorum.
Müdür gelsin burada polisle milleti bir karşı karşıya getirmesin. Yapılan yer yıkıldı.
Müdür gelsin ya, doğru diye.
Alsın elemanları gitsin.
Erkan da kudurdu.
Amirim. Müdür gelsin bir anlatsın bize ya. Beraber gezelim hep beraber.
Müdür orada, müdür orada.
Ali komiserim biliyorsun beni. Hep beraber olarla gezelim.
Lan müdür orada.
Senin hiçbir şeyin yok. Buraya o gelsin, hep beraber gezelim. Çavuş başına. Hep beraber gezeceğiz. Sen de gel gezelim. Tamam.
Covid var arkadaşlar. Açın mesafeyi.
Ali komiserim. Senle sizlik bir şeyimiz yok. Senlik bir durum da yok.
Abi komiserim, komiserim. Komiserim emin ol ki senlik bir şey yok. Vallahi billahi senlik bir şey yok. Sen bizim güvenliğimizden sorumlusun. Sen bizim malımızı canımızı sen kollayacaksın.
Evet arkadaşlar, rezilliği görüyoruz değil mi?
Bizim malımızı canımızı sen kollayacaksın.
Yazıklar olsun ya.
Sen bizi kollayacaksın. Senlik bir şey yok yani.
Erkan, senin oraya da
Sen ben biri.
Gelsin, gelsin.
yıkacaklar. Senin oraya da yıkacaklar.
Müdür gelsin, oraya yapılan yer yıkıldı. Çeksin resmini gitsin, macera aramasın. 5 sene önce yapılmış yeri yıkmaya çalışmasın. Oraya. Ya nasıl karışma komiserim? Ama sen söylenmesi gereken bu. Buraya yapılsın bitsin. Bunu bertaraf etmemiz lazım komiserim. Ben buraya kimsenin evinin barkının yerini... Zorbalıktan olur mu bu kanunen ya? Kanunen komiserim bu.
Zorba. Ali komiserim zorbalıkla yapay adam. Siktir etti hepsini.
E gitti Cengiz İnşaat'ın oradan niye çıktınız o zaman komiserim?
Hiçbiri gidemedi oraya.
Oraya niye gidemediniz?
Niye oraya bir şey diyemediler?
Oraya zorbalık yok mu?
Oraya çıka yemedi.
Ama buraya belediye gelmiş. Tamam yok, arkadaş geliyor arkadaş. Arkadaş geliyor.
Konuşmayacağım.
Yıkılacak yer yıkıldı. İş bitti.
Konuşmayacağım.
Evet.
Konuşmayacağım iyi.
Konuşuyor. Yok zaten emniyet şimdi yapılmadan geldi.
Ne demek?
Emniyet şimdi yapılmadı. Emniyet 5 sene önce yapıldı.
Ne yapacak? Bizi mi dövecekler bu inşallah?
Arkadaş. Sakin konuşacaksın. Ben sakin konuşacaksın. Polis var orada. Ses Sus.
Sesini kes lan.